Bursa Büyükşehir Belediyesi iştiraklerinden Jeotermal A.Ş bünyesindeki Bursa Su, Bursa Ticaret ve Sanayi Odası katkıları ve KFA organizasyonuyla gerçekleşen Bursa Food Point Gıda Ürünleri ve Teknoloji Fuarı'nda Bursa için, Bursa Su için sloganıyla yerini aldı.
Bursa Ticaret ve Sanayi Odası'nın son 6 yılda BURGE projesini bu yıl 7. yılında fuar çatısı altında buluşturduk. Bu çerçevede Bursa'dan ve Türkiye'nin çeşitli bölgelerinden katılımcılarımızın olduğu firmalarımız stand açtılar. Yaklaşık 40 ülkeden alım heyetimiz var. Bu alım heyeti 3 gün boyunca fuarı ziyaret edecek. Bu yıl ilk kez düzenliyoruz ama geçmiş 6 yılında birikimi ve tecrübesi bu yılki fuarımıza açıkçası yol verdi.
Bu yıl Bursa'da Bursa Ticaret Sanayi Odası'na bağlı iştirak şirketlerinden KFA Fuarcılık tarafından düzenlenen Gıda Teknolojileri Fuarı'nda Bursa Su olarak bizler de yerimizi aldık. Hem Bursa'ya katkıları olsun diye hem de Bursa suyumuzu daha iyi tanıtabilmek için hem Türkiye hem de dünya çapında tanıtabilmek adına ve göreve geldiğimiz günden beri hep slogan haline getirdiğimiz Bursa için, Bursa Su için sloganımızı tüm dünyaya, Türkiye'ye ve şehrimize daha iyi tanıtabilmek için bizler de bu fuarda yerimizi aldık. Tüm Bursalıları bu fuarımızda aramızda görmekten mutluluk duyacağız.